Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir arabanın motorunu nasıl temizleyeceğinizi göstereceğim. Bu, aracınızın performansını ve ömrünü uzatmak için önemli bir işlemdir. Videomuzda motor temizliğinin temellerini ele alacağız. Bunlar, gerekli malzemeleri, temizlik adımlarını ve dikkat edilmesi gereken noktaları içerecektir. Ayrıca motor temizliğinin faydalarından da bahsedeceğiz. İster deneyimli bir otomobil tutkunu olun, ister yeni başlayan biri olun, bu video size aracınızın motorunu nasıl temizleyeceğinizi öğretecektir. O halde başlayalım. Motorunuzun temizliğine başlamadan önce, güvenliğiniz için bazı önlemler almanız gerekir. Öncelikle motorun soğumasını bekleyin. Sıcak bir motor üzerinde çalışmak tehlikeli olabilir. Ayrıca çalışma alanınızı temiz ve düzenli tutun. Temizliğe başlamak için, motorunuzun ne kadar kirli olduğuna bağlı olarak bir temizlik yöntemi seçmeniz gerekir. Hafif kirli motorlar için, basit bir sabunlu su karışımı yeterli olabilir. Ancak, daha kirli motorlar için özel bir yağ çözücü kullanmanız gerekebilir. Seçtiğiniz temizlik ürününü, motorunuzun yüzeyine püskürtün ve birkaç dakika bekletin. Bu, temizlik ürününün kiri çözmesine yardımcı olacaktır. Ardından, yumuşak bir fırça veya bez kullanarak kiri fırçalayın. Temizlik ürününün kalıntılarını temizlemek için motorunuzu suyla durulayın. Piyasada birçok farklı yağ giderici ürün bulunmaktadır. Seçtiğiniz ürünün motorunuzun malzemesiyle uyumlu olduğundan emin olun. Bazı yağ giderici ürünler, belirli malzemeler için aşındırıcı olabilir. Ayrıca seçtiğiniz ürünün çevre dostu olduğundan emin olun. Bazı yağ giderici ürünler, zararlı kimyasallar içerebilir. Motorunuzun temizliğini tamamladıktan sonra, motorunuzu çalıştırın ve birkaç dakika ısınmasını bekleyin. Bu, temizlik ürününün kalıntılarının buharlaşmasına yardımcı olacaktır. Ardından, motorunuzu bir bezle sarın. Bu, motorunuzun soğumasını ve tozlanmasını önleyecektir. Son olarak, motorunuzu bir koruyucu sprey ile püskürtün. Bu, motorunuzun temiz kalmasına ve paslanmasını önlemesine yardımcı olacaktır. Motorunuzun temizliği, düzenli olarak yapılması gereken bir işlemdir. Motorunuzu düzenli olarak temizleyerek, performansını ve ömrünü uzatabilirsiniz. Motoru temizlemeye başlamadan önce, elektrikli bileşenleri sudan korumak önemlidir. Bunu yapmak için, plastik bir torba veya örtüyle aşağıdakileri kaplayın: akü, alternatör, bobinler, sensörler, elektrik kabloları. Bu, motorun hasar görmesini ve elektrik çarpması riskini önlemeye yardımcı olacaktır. Motor bölmesinde herhangi bir tehlikeli atık varsa, temizlemeye başlamadan önce bunları emdirmeniz gerekir.
Bu atıklar şunları içerebilir: yağ, benzin, antifriz, fren hidroliği. Bu atıkları emdirmek için emici bir bez veya kağıt havlu kullanabilirsiniz. Emdirilen atıkları daha sonra uygun şekilde atın. Motor bölmesindeki en kirli alanları temizlemeye başlamadan önce yüzeyi kazımanız gerekebilir. Bunu yapmak için plastik bir kazıyıcı veya fırça kullanabilirsiniz. Kir ve döküntüleri kazıdıktan sonra bunları bir bez veya kağıt havlu ile silebilirsiniz. Motor bölmesini temizlemek için bir araba yıkama şampuanı ve su karışımı kullanabilirsiniz. Karışımı bir sprey şişesine koyun ve motor bölmesine püskürtün. Karışımı birkaç dakika bekletin ve ardından bir hortumla durulayın. Motor bölmesini temizledikten sonra bir bez veya kağıt havlu ile kurulayın. Motorun tamamen kurumasını sağlamak için bir süre açık havada bırakabilirsiniz. Bir araba motorunu temizlemek için aşağıdaki aletlere ihtiyacınız olacaktır: Plastik torba veya örtü, emici bez veya kağıt havlu, plastik kazıyıcı veya fırça, sprey şişesi, araba yıkama şampuanı, hortum, bez veya kağıt havlu.